Tarım, bu toprakların can damarı değil mi? Sadece ekonomimiz için değil, yani kimliğimizin de bir parçası. Hepimizin sofrasına gelen o her lokmanın arkasında inanılmaz bir emek var. Hayatımızı sürdüren devasa bir güç var. Şimdi gelin bu hayat veren sektörün pek de konuşulmayan yüzüne, yani tarladaki kahramanların karşılaştığı tehlikelere ve en önemlisi bu tehlikelerden nasıl korunacağımıza birlikte bir bakalım. Konuya hemen bir sayıyla başlayalım. Bakın bu hiç de eski bir veri değil, TÜİK'in 2015 verilerine göre Türkiye'de çalışan her 4 kişiden neredeyse biri tarım sektöründe. Düşünsenize bu ne demek? Milyonlarca insan tarlada, serada, ahırda, işte bu ülkenin bel kemiği tam da onlar.
İşte asıl mesele de tam burada başlıyor. Bir yanda hayatımızı besleyen, onsuz yapamayacağımız bu sektör var. Diğer yandaysa o sektörde çalışanların her Allah'ın günü karşılaştığı çok ciddi riskler var. Bu ikilem iş sağlığı ve güvenliğinin neden bu kadar hayati olduğunu bize gösteriyor.
Peki bu riskler dediğimiz şeyler tam olarak ne? Şimdi tarlada karşılaşabileceğiniz 4 ana tehlike grubunu, yani 4 büyük düşmanı tek tek masaya yatıracağız. Onları tanırsak onlarla nasıl başa çıkacağımızı da biliriz.
Evet, ilk düşmanımız ironik bir şekilde en büyük yardımcımız olan makinalar. Traktörler, biçerdöverler, balya makinaları, işlerimizi inanılmaz kolaylaştıran bu devasa aletler ne yazık ki en ani ve en ciddi fiziksel tehditleri de beraberinde getiriyor.
Tehlikelerin ne kadar çeşitli olduğuna bir baksanıza. Bir anlık dikkatsizlik, dönen bir şafta kapılmaya, devrilen bir traktörün altında kalmaya ya da o keskin bıçaklardan biriyle korkunç şekilde yaralanmaya neden olabilir. Bu risklerin her biri maalesef hayatı bir anda değiştirebilecek kadar güçlü.
Ve işte bu durum en basit önlemin nasıl hayat kurtarabileceğini gösteriyor. Doğru kıyafeti giymek, sıkı, söküğü olmayan, üzerinize tam oturan giysiler. Bunlar sizi makineye kapılmaktan koruyacak ilk savunma hattınız. O sarkan bir ip parçası nelere mal olabilir aklınızdan çıkarmayın. Şimdi ikinci düşmana geçelim, fiziksel riskler. Bunlar makinalar gibi böyle gözle görülür, elle tutulur şeyler olmayabilir. Ama uzun vadede en az onlar kadar, hatta belki daha da fazla zararlıdır. Neden bahsediyorum? Gürültü, titreşim, aşırı sıcak, aşırı soğuk, işte bu çevresel faktörler. Bu tablo iki sinsi tehlikenin vücudumuza yavaş yavaş neler yaptığını özetliyor aslında. Traktörün o sürekli gürültüsü, farkında bile olmadan işitme duyunuzu çalarken o koltuğun titreşimi omurganıza kalıcı hasarlar bırakabilir. Hele o el aletlerinin titreşimi. Beyaz parmak diye bir şeye neden oluyor ki bu, parmaklara kan gitmesini engelleyip hissizliğe ve kalıcı hasara yol açabilen çok ciddi bir rahatsızlık. Sırada üçüncü düşmanımız var, kimyasallar. Tarımda verimi arttırmak için kullandığımız pestisitler, yani hepimizin bildiği adıyla zirai ilaçlar. Eğer doğru kullanılmazlarsa hem çevre hem de bizim sağlığımız için gerçekten büyük bir tehdit oluşturuyorlar.
Pestisitlerin etkileri genelde ikiye ayrılıyor. Birincisi akut etkiler, yani maruz kaldıktan hemen sonra ortaya çıkanlar, baş ağrısı, mide bulantısı, ciltte kaşıntı gibi. Ama asıl tehlikeli olan yıllar sonra ortaya çıkabilen kronik etkiler. Parkinson, sinir sistemi bozuklukları, hatta kanser gibi çok çok ciddi hastalıklar uzun süre korunmasız bir şekilde bu kimyasallara maruz kalmanın bir sonucu olabilir.
Ve geldik son düşmanımıza, ergonomik riskler. Bu ne demek? Kısaca işin kendisinin vücudumuza yüklediği fiziksel stresle ilgili. Sürekli aynı hareketi yapmak, ağır yük kaldırmak ya da kötü bir pozisyonda saatlerce çalışmak, bunlar zamanla vücudumuzu resmen yıpratıyor.
İşte bu grafik durumu o kadar net anlatıyor ki, haftada 60 saatten fazla çalıştığınızda belinizde, boynunuzda veya dizlerinizde ani bir sakatlık yaşama riskiniz tam 3 katına çıkıyor. 3 kat! Bu dinlenmenin ve vücudumuza iyi bakmanın bir lüks falan değil, bir zorunluluk olduğunun en net kanıtı.
Tamam, bu dört düşmanı tanıdık. Peki ne yapacağız? Karamsarlığa kapılmak yok. Tehditleri öğrendiysek şimdi çözümlere odaklanma zamanı. Unutmayın, güvenliğinizi sağlamak en başta sizin elinizde ve atacağınız çok basit adımlar gerçekten büyük fark yaratabilir.
Kimyasallardan korunmanın ilk adımı vücudumuza nereden girdiklerini bilmek. Bakın bu grafik ne kadar çarpıcı. En büyük giriş kapısı derimiz. Yani sadece maske takmak yetmiyor. Eldiven, koruyucu bir tulum, gözlük, bunların hepsi en az maske kadar önemli.
İşte bu ekipmanların hepsine biz kişisel koruyucu donanım, yani kısaca KKD diyoruz. Ama şimdi sıkı durun. Bu slayttaki istatistik gerçekten endişe verici. Yapılan bir ankete göre ilaçlama yapan her 10 çalışandan neredeyse 9'u maske kullanmıyor. Bu, bilmemiz gerekenle yaptığımız arasında ne kadar devasa bir uçurum olduğunu gösteriyor. Bu oranı değiştirmek zorundayız. Şimdi size bir soru. Her gün belki defalarca yaptığınız bir hareket, yerden bir şey kaldırmak. Peki bunu yaparken belinizi korumanın en kritik, en önemli tekniği ne olabilir? Şöyle bir an için düşünün bakalım.
Doğru cevap işte burada. En önemli nokta gücü belinizden değil, bacak kaslarınızdan almaktır. Eğilmek yerine çömelin, sırtınızı daima dimdik tutun ve yükü vücudunuza olabildiğince yakın taşıyın. Bu basit 4 adım sizi yıllar boyu sürecek bel ağrılarından koruyabilir.
O zaman en önemli noktaları şöyle bir özetleyelim mi? Bu tablo, gün içinde aklınızda tutmanız gereken 3 altın kuralı gösteriyor. 1. Makine koruyucularını asla ama asla çıkarmayın. 2. İlaçlama yaparken rüzgarı arkanıza alın. 3. Vücudunuzu dinlendirmek için mutlaka mola verin. Bu kadar basit aslında. Şunu unutmayın, aldığınız bu önlemler sadece sizi korumakla kalmaz. Tarladaki her bir çalışanın sağlığı ve güvenliği aslında bütün bir tarım sektörünün sağlığı ve geleceği demektir. Sürdürülebilirlik budur.
Ve bu yolda yalnız olmadığınızı bilmek çok önemli. Devlet kurumları, üniversiteler, ilgili kuruluşlar, tarımda iş sağlığı ve güvenliği işbirliği protokolü gibi çalışmalarla güvenliği arttırmak için sürekli çaba gösteriyor. Bu hepimizin ortak hedefi.
Bütün bu anlattıklarımızdan sonra asıl ve en önemli soru şu. Bu bilgiler ışığında yarın işe başladığınızda hangi bir alışkanlığınızı değiştireceksiniz, hangi yeni önlemi alacaksınız? Unutmayın, gerçek değişim bu soruya vereceğiniz cevapla başlar.
Eğer bu anlattıklarımdan aklınızda sadece 3 şey kalacaksa lütfen bunlar olsun. Makinenizin gücünü asla hafife almayın, ona saygı duyun. Koruyucu donanımınız sizin kalkanınızdır, onu mutlaka giyin ve o yükü her zaman ama her zaman bacaklarınızla kaldırın.
Çünkü günün sonunda tarladan toplanan en değerli ürün ne pamuktur, ne buğday, ne de domates. En değerli, en kıymetli hasat, işiniz bittiğinde ailenizin yanına sağ salim dönebilmektir. Lütfen kendinize iyi bakın.